Semra Demirbağ kanalından, mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere oldukça basit, bir o kadar lezzetli oklava merdane olmadan tepsi çörek tarifi hazırladım. Hadi buyurun yapımını lafı hiç uzatmadan geçelim arkadaşlar. Çöreğimizin hamuru için yoğurma kasesine ilk önce 1,5 su bardağı ılık sütümü ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milimlik klasik su bardağı. 1 su bardağı ılık suyumu, 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım çay bardak ölçüsü de 125 milimlik çay bardaklarından. 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 pakette kuru mayamı ekliyorum. Kuru maya yerine yaş maya da kullanabilirsiniz. Yarım paket yeterli gelir yaş maya kullanacaksanız. Malzemelerimi biraz karıştırıyorum. Mayamızın da aktif olması için karıştırdıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Bu hamuru yapmak çok basit. Elimizi hiç hamura bulaştırmadan sadece spatula ile karıştırarak hamurumuzun kıvamını ayarlayacağız. Yani oldukça yumuşak bir hamur olacak. O sebeple unu yavaş yavaş ekleyelim kıvam alarak. Toplamda 5,5 su bardağı un ekledim. Tabii ki sizlerin un marka kalitesine göre değişebileceği için sizler hamurunuzun kıvamına göre un eklemesi yapabilirsiniz. Sert bir hamur olmaması için güzelce spatula ile karıştırarak kıvamını kontrol edip sonrasında un eklemesi yapacağım. Ben hamurumu karıştırırken sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Unumu yavaş yavaş ekleyerek kıvam alan hamurumun da kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu kıvamda olması yeterli. Çok fazla sert, katı bir hamur yapmayın. Spatula ile de hiç yorulmadan kolaylıkla karıştırabildiğim hamur oldu. Elinizi değdirdiğinizde yapışan bir hamur olması gerekiyor. Kapağını da kapatıp bu şekilde mayalanmaya kenara 45 dakika kadar hamurumu dinlendireceğim. Hamurum 45 dakikada çok güzel mayalandı. Spatula yardımıyla kenardaki hamur kısımlarını güzelce toparlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar spatula ile çok rahat karışabilen güzel yumuşaklıkta bir çörek hamuru olması gerekiyor.
Hamurumu toparladıktan sonra 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim hamuruma. Sonrasında sıvı yağla da biraz karıştırıp hamurumu 10 dakika kadar dinlendireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ eklemem yeterli geldi. Spatula ile sıvı yağın her yerine karışmasını sağlıyorum. Bu şekilde 10 dakika dinlendirdikten sonra elimizle daha kolay, rahat açabilirsiniz. Mutlaka bu şekilde yapıp 10 dakika hamurunuzu dinlendirin. Spatula ile da her yerinin yağı işlemesini sağlıyorum. Sıvı yağ güzelce karıştıktan sonra kapağını tekrar kapatıyorum. Sadece 10 dakika kadar kenarda dinlendirmeye bırakıyorum. 10 dakika dinlendirmiş olduğum çörek hamurumun kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 dakikada yine tekrardan hamurum çok güzel mayalanmış. Tezgahıma hiç yağ sürmedim. Zaten hamurumun üzerinde yağ olduğu için hamurum tezgahıma yapışmadı. Eğer sizler gerek görürseniz tezgahınızı çok az sıvı yağla yağlayabilirsiniz hamurunuzun yapışmaması için. Bakın hemen 2-3 dokunuşta hamurumu kolaylıkla açtım. Hiç oklava merdane kullanmaya gerek yok arkadaşlar. Hamurunuz çok kolay. Elinizle bastırdığınızda açılan bir hamur oluyor. 70 gram kadar tereyağımı ocağımın üzerinde erittim. Üzerinde yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağla da ekleyerek kat kat olmasını sağlayabilirsiniz çöreğinizin. Bolca her yerini tereyağlı sıvı yağ karışımımı da ekledikten sonra fırça yardımıyla her yerini yağını yediriyorum güzelce. Uç kısmından hemen içeriye doğru katlıyorum. Yırtılmalar oluşabilir, hiç önemli değil. Bu tarifte yırtılmalardan hiç korkmayın bu aşamalarda. Öbür uç kısmını da bu şekilde üste gelecek şekilde katlıyorum. Dediğim gibi hamurumuz yumuşak olduğu için yırtılmalar olabilir, hiç önemli değil. Dilerseniz tahinle de yapabilirsiniz, haşhaşla da yapabilirsiniz. Peynirli, kıymalı istediğiniz iç harcıyla da yapabilirsiniz. Ben sade olarak yapacağım. Sizler dilediğiniz iç malzemesi ekleyerek de daha güzel, lezzetli bir çörek yapabilirsiniz. Katlamış olduğum çörek hamurumu yağlamış olduğum tepsime yerleştiriyorum. Elimle bastırarak tepsimin boyutu kadar açacağım. Hamurum yumuşak ve güzel kıvamlı olduğu için elimle hemen ufak dokunuşlarla açmam yeterli oluyor. Hamurumda da bastırırken arkadaşlar çok güzel baloncuklar oluşuyor. Hamurumun da bu da çok güzel kıvam aldığını gösteriyor.
Sabah kahvaltısı için akşamdan hamurunu mayalandırıp hamurunuzu açıp güzelce yağlayın. Katlayarak büyük servis tabağına koyun. Üzerinde buzdolabı poşetiyle güzelce hava almayacak şekilde kapatın. Buzdolabında bekletin. Bu sayede sabah da hemen tepsinize yerleştirip biraz mayalandırıp pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben güzelce tepsi büyüklüğünde açtım. Üzerine kapatacağım ve ben arkadaşlar bu şekilde yarım saat kadar tepsi mayası yapacağım. Mutlaka üzerine temiz bez veya tepsi örterek yarım saat oda ısısında mayalandırmayı unutmayalım. Yarım saat tepsi mayası yapmış olduğum çöreğim artık hazır. Ben üzerine birazcık hamur kesme aparatıyla bu şekilde şekiller vereceğim. Sizler dilerseniz hiç yapmadan da direkt üzerine yumurta sarısı sürüp fırına pişirmeye gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu şekilde pizza dilimi olacak şekilde kesmeler yapacağım. Hamur kesme aparatını bastırarak bu şekli vermek çok kolay. Bir adet yumurta sarının içine yarım çay kaşığı pekmez ekliyorum. Üzerinin daha güzel kızarması için fırça yardımıyla yumurta ve pekmezimi karıştırıp fırçayı çok bastırmadan çöreğimin üzerine süreceğim. Mayasının sönmemesi için fırçayla çok fazla bastırmamaya özen gösterelim. Hamur çok yumuşak olduğu için arkadaşlar birazcık fırçayla sürerken bu işlem sizi zorlayabilir. Her yerinde güzel kızarması için bolca yumurta sarısı sürüyorum. Benim yumurtam büyüktü. Eğer sizler ufak yumurta sarısı kullanacaksanız 2 adet de kullanabilirsiniz üzerine sürmek için. Pazar günü hafta sonu kahvaltısına da bayramlarda da sevdiklerinizle kahvaltı için yapabileceğiniz çok güzel bir çörek tarifi oluyor. Özellikle tadı ve lezzeti keteye de anımsatıyor. O sebeple gerçekten çoğu kişinin beğeneceği bir tarif. Sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Üzerinde bu şekilde çatalımın ters tarafıyla şekiller veriyorum. Sizler dilerseniz vermeseniz de olur ama bu şekilde çatalla da şekil verirseniz daha güzel olur. Artık çöreğim pişmeye hazır. Fırınımı 180 derece önceden ısıtmış olduğum orta rafta fanlı ayarda pişirmeye gönderiyorum. Tepsi çöreğim gördüğünüz gibi nar gibi kızardı arkadaşlar. Görüntüsüyle de tepsi ketesini anımsatan bir görüntüsü oldu. Lezzeti de gerçekten kete tarifini aratmayacak bir lezzet. Hemen ilk sıcaklığıyla sizlere göstermek istiyorum. Fırından çıkınca üzerinde temiz bez örterek 10 dakika kadar dinlendirebilirsiniz. Soğudukça çöreğimiz daha çok yumuşayacak ve pamuksu gibi bir kıvam alacak. İlk de fırından çıkınca birazcık sert gibi dursa da sonrasında yumuşuyor arkadaşlar bu çörek. Hemen bir dilimini alıyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık, çok güzel kete kıvamında bir çörek oldu.
Hemen ortadan ayırmış olduğum çöreğimin sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bunu pişirirken birazcık ufak bir sıkıntı yaşadım. Elektrik kesintisi oldu ve normalde bu çörek tarifi daha güzel kabarmış oluyor. Tabii fırında da biraz beklediği için elektrik kesince kabaran havası sönmüş oldu. Bunu da belirtmek istedim. Yani sizler yaptığınızda daha güzel kabarmış olacak bu çörek tarifi. Olsun, bu ufak aksilik de nazarlık olsun. Çöreğim fırından çıkınca bıçakla o şekil vermiş yerlerinden kestim arkadaşlar. Yani bu da sizi yanıltmasın. Tabii ki kesmeden bu şekilde fırından çıkmıyor. Buraya kadar beni izlediyseniz videomu beğenerek kanalıma destek olmayı unutmayın. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.